Herkese merhaba. Audi A yedi aracımızın Keyless Entry kurulumu tamamlandı. Aracımız şu anda kilitli pozisyonda. Anahtarımız cebimizde. Hemen yaklaşalım. Sürücü kapısından konforlu giriş yapıyoruz. Sağ dokunduğumuz zaman kilitledi. Arka sol kapı testimiz, elimizi içeri attık, açıldı. Sağ dokunduğumuz zaman da kilitledi. Bagaj kapağı da aynı şekilde araç kilitli vaziyetteyken yanına geldiğimiz zaman açılır. En son e, kilitli pozisyonla geri döner. Arka sağ kapı testimiz açıldı. Vakumla kapanmasını bekliyoruz ve kilitliyoruz. Ön sağ kapı testimiz aynı şekilde açıldı. Kilitliyoruz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. A yedi Keyless Entry kurulumu tamamlanmıştır.